Narsistin aldatma entrikaları. Eğer bir narsist size ilişki istemiyorum diyorsa onun için yeni kaynak, yeni kişi cebinde. Bunu hiç unutma. Eğer bir narsist size ya ben kafamı toplamak istiyorum diyorsa yeni kaynak, yani sizi aldattığı kişiyle nerededir? Cicim ayındadır, balayındadır. Bunu da unutma. Eğer bir narsist size birbirimize biraz zaman tanıyalım, ilişkiye biraz süre verelim diyorsa şu an yeni birisiyle flört halindedir. Olmazsa sana dönerim demek istiyordur. Bunu da unutma. Olmadı döner. Oldu güle güle. Bu kadar üstüme düşme benim. Beni rahat bırak. Ya biraz nefes alayım. Yazma bana. Başım ağrıyor. Sana bir şey de anlatılmıyor ki. Ben o yüzden susuyorum diyorsa bil ki seni aldattığı kişiyle rahat rahat konuşmak, rahat rahat yazmak, onunla rahat rahat buluşmak adına zaman oluşturuyordur. Bunu da unutma. Ey empat kardeşim, bu tuzaklara düşme, bu ayaklara asla gelme. O senden gitmiş. Sen kendi hayatına bak. Onunla ilgili ne kadar umudun, hayalin varsa yok et. Bu senin canını acıtsa da yoluna bak, işine bak.